Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar bir dakika, yüzümü gösteremedim. Bir yüzümü göstereyim hemen. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi bugün sizlerle birlikte bir şey yapıyoruz. Aa, olamaz. Arkadaşlar güncellemesi bitmiş. Bakalım hemen buraya. Burada radyodaki şeyde yer yoksa. Evet arkadaşlar, KTS güncellemesi bitmiş. Olamaz. Üf, neyse. Neyse. Akşamdan devam edelim. Akşam yaşadıklarımızdan devam edelim isterseniz. Gözlüğünü çıkartalım. Ay. Ay ne oluyor ya? Ay uyandım herhalde. Ay. Ay bir su içeyim. Neyse ki rüyaymış. Su içeyim. Ay. Ay. Hiç... Aa, bu gece sabahlasam mı? Bu gece sabahlayamam. Neyse. Tuvalete gideyim. Ama siz gelmeyeceksiniz. Evet. Tuvaletten de çıktım. Şimdi azıcık daha uyuyacağım. Çok uykum var. Kardeşim, kardeşim kalk. Ya ne oluyor ya? Kardeşim. Annemler pijamalarını bile giymeyi unutmuşlar. <laughs> Neyse aman boş ver, ne oluyor? Sen onu söyle. Önce bir pijamalarımızı biz de giyinelim ki rahat çek. Hani biz anlaşma yapmıştık ya, gidecektik. Sabahlayacaktık. Aa doğru. Kahve yapalım. Kahve yapayım mı ben? Hayır sen yapma. Elini falan yakarsın. Ama o kahve içmemiz gerek. Ablam ne diyor? Abla bize kahve yapar mısın? Tabii yaparım. Nerede bu kahve makinesi? Kahve makinemiz yok. Ama kahvelerimiz burada. İşin çocuklar.
İçelim. Uykun kaçtı mı? Uykun kaçtı mı? Uykun kaçtı mı? Evet kaçtı. Çok iyi. O zaman ne yapalım? Oyun oynayalım. Ses çıkartmamamız gerek. Sus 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 sus. Video çekelim. Ben çıkacağım. Selam arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Hadi gel azıcık oturalım da televizyon seyredelim. Bizim izlediğimiz neydi? Heh, buydu. Ay sabah oldu. Çocuklar. Televizyon niye açık? Çocuklar niye burada yatıyor? Neyse şunları yataklarına taşıyayım. Şunu da yatağına taşıyayım. Kesin gizlice akşam uyumadılar. Şu kameraya bakayım. Bu kamerayı çok seviyorlar. Bu kamerayı açmış ve video çekmiş olabilirler. Ha evet. İşte tam aklımdaki gibi. Neyse artık yapacak bir şey yok. Yapan olanlar oldu. Ben de azıcık daha yatayım ya. Az sabahın köründe kalktım. Üf yine mi kalktım? Üf, yine mi kalktım? Of. Yine kalkmak zorundayım. Yine kalkacağım. Uyuyamıyorum bir türlü. Neyse. Sakinleştireyim. Sakinleşti artık yatabilirim. Ya her seferinde uykumu kaçırıyorsunuz ya. Neyse bu sefer uyurum artık. Ya videoyu kapatmayı unuttum. Uyuduğumuzdan beri bizi çekiyor. Neyse.
Dur, neredeydi kamera? Kamerama kaydetmiştim. Sarı kamerama kaydetmiştim. Bu çok güzel çünkü. Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki diğer videolarımı izlemeyi öbür videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.